Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Doors oynayacağız.
Evet.
Yanımda Tuğba var. Hadi gel şu ikinci iki kişilik yere girelim.
Şöyle bir gireceğiz.
Gel girelim iki kişilik.
Ay, üçe girsek.
Üçe niye giriyoruz? Beraber olarak ya.
Ya ne bileyim. Benim bir tane canavar, bir tane canavar var. Hep beni öldürüyor ya.
Ölürsek tekrar gireriz.
Tamam, bu arada ben Tuğba.
Tamam, söyledik söyledik.
Tamam. Chat'i kapatacağım ben böyle korkuyorum. Tamam şimdi sen ee, bir dakika ya. Ha tamam, buradasın. Tamam. Tamam gidiyorum.
Onayla de.
Heh tamam. Açtım ben.
Eğildim.
Tamam.
Şuradan.
Evet.
Biraz eğiliyorum.
Anahtarı aldım ben. Senin alman gerekiyor.
Tamam.
Tamam, ben açtım. Şimdi yanıp sönen ışıklar var. Her an çığlık atabilirim. Onu şey yapma, tamam mı? Çünkü e, bir tane Rush diye bir şey var.
Ben bir içine girdim. Gel içine gir be.
Tamam. Rush diye bir canavar var. Ondan aşırı korkuyorum. Her an gelebiliyor yanıp sönen ışıklarda özellikle. Çıksana. Hadi gel. Yanıp sönen ışıklara dikkat et. Bir de gördüğün dolapları aç. Bazen para geliyor. Veya anahtar falan. Gitsene içeri doğru.
Aç. Yanım sönüyor ışık.
Ya buna girmese miydik? Yanıp sönen ışıklar var şu an çünkü. Ha, bak benim en çok öldüğüm yer şu an senin girdiğin yer. Da ben Rush'tan nasıl kaçılacağını bilmiyorum.
Dolaba gireceksin. O gidiyor direkt. Sen neredesin?
Bundan sadece bir tur oynayalım çünkü ben çok korkuyorum bundan.
Gel.
Daha önce aşırı oynadım ve gerçekten.
Gel şu bölüme girelim. Gel, saklanacağım ben buraya. Işıklar kapandı mı?
Ya bir dakika ya, boş ver sen. Çıkalım mı? Korkuyorum.
Dur da videodayız ya.
Heh tamam, sen şuradasın. Bir dakika beni bekle. Ben yatağın altındayım.
He, yatağın altına gel. Hadi gel arkasına girelim.
Tamam hadi ilerleyelim artık ya.
Dur, burada göz var.
Ne?
Göz. Bu tablonun adı Mola. Göz var.
Hani nerede göz var?
Şurada bak.
Nerede?
Bak. Bak şuraya, bak şuraya.
Bende göz yok.
Yakınlaşacaksın. Yakınlaş.
Ha tamam, ona E'ye basınca işte onun tablonun adını gösteriyor. Gel hadi artık ilerleyelim. Ya çok ses geliyor ya, korkuyorum ben.
Onlar yağmur sesi.
Vallahi ben... Gel gel, burada açık bir kapı var.
Çok korkuyorum. Ha.
<laughs> Oraya girme bence.
Bence de.
Oradan o karan... Ya bence çıkalım bundan, ben aşırı korkuyorum.
Dur dur içeri girelim.
<laughs>
Tamam. Ben girdim içeri.
Bak kırmızı böyle... Tamam gel gel. Yanıp sönen ışıklar var, dikkat et.
Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel çık çık. Çık bu dolaptan gel. Bir şey yok.
Çıktım gel.
Şimdi şu yukarı asla çıkmak istemiyorum.
Neden?
Evet sandık var. Şu sandığı açsana, gel buraya. Buraya gel, buraya buraya.
Yukarı çıkıyorum.
Yukarı ben de çıkayım.
Gelsene.
Yanıp sönen ışıklar var diyorum.
Şşş.
Ne oldu sen? Ya ben korkuyorum.
Beraber gideceğiz. Gel.
İlerle ilerle tamam.
Ben sen gelmiyorsun diye korkuyorum. Gelsene lan.
Çok korkuyorum ya. Bak ben en çok burada Rush'a ölüyorum. Bak Rush'a dikkat et. Çünkü şu an aşırı yanıp sönen ışıklar var. Bak şu kapıyı açma. Sen neden beni yalnız bıraktın?
Kaç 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 arkandayım.
Neredesin? Ha. Şu şeye girip anahtarı almamız lazım ama sen, sen gir.
Neden?
Az önce ilk ben girdim çünkü oraya.
Hayır. Hayır.
Sen gir. Sen gir.
Hayır sen.
Anahtar almam lazım senin orada. Bak her an rush gelebilir. Rush gelirse ben kulaklığı fırlatma ihtimalim var. Tam orada bir şey olmuyor ya. Burada bir şey olmuyor. Sandığı açmam lazım.
Açılmıyor ki.
Ha, anahtar lazım. Gel. Gel buraya. Gel. Şimdi şu açtığımız kapıdan içeri gireceksin.
Neden sen de gel.
Tamam ikimiz gireriz. Tamam ikimiz gireriz. Ben şuradaki dolaplara bakacağım. Tamam burada dolap yok. Tamam benim beklemem geliyor. Dolaplara bak. Ha, şu çakmağı al bu arada. O çok işimize yarayacak ileride. Da hemen yakma. Sen de nasıl yakılıyor bilmiyorum ama ben de sol tık yapınca oluyor. Bir şey diyeceğim, şu an benim sesim geliyor mu?
Geliyor.
Neredesin sen?
Ben şu an
Anahtar falan yok değil mi? O zaman şu kapıyı açman lazım senin. Benim değil. Ha bak. Tam burada bir şey yok, gel gel. Buraya hep giriyoruz biz. Merak Şimdi şu kapıyı açmamız lazım. İşte bak buraya ben girmem. Ben her yere girdim. Bu sefer de sen gir.
Gel. Orada şey var değil mi?
Orada bir şey yok.
Gel.
Yanıp sönen ışıklarda oluyor ve burada yanıp sönen ışıklar yok. Galiba. Gel. Burada da bir şey yok. Genelde ilerlerde ölünüyor hep. İlk beş dakikası falan sakin geçiyor. Çıkalım mı? Geri, aşırı geri, geri. <laughs> Bak söyleyemiyorum bile o kadar. Ha.
Dur bir kez bölelim ya.
Işıklar sönmüş. Tamam. Açıldı. Bu neden koşuyor?
Ben nereye gittiğimi bile bilmiyorum.
Benim karakter koşuyor yalnız. Nedenini bilmiyorum. Neredesin, korkuyorum şu an.
Aşağıdayım ben şu an.
Ama beni bekliyor.
Mavi bir ışık yanıyor.
Ne?
Evet.
Ha, sen oraya geldin.
Tam buradayım. Gel.
Tamam, sen neredesin şu an? Şu şey var ya, şurayı açmamız lazım.
Ne?
Gel be. Ha. Tamam, şimdi buradan geçeceksin. Ya da sen de benimle gel hadi.
Geçtim.
Gel. İlerle. İlerle. Bir tek ben gitmeyeceğim herhalde. Korkuyorum. Şimdi benim ben bunu kaldırayım bir. Ha. Şuradan vursana bas gel. Ha, gel. Şimdi orası açılacak. Bu arada karanlık yerlerde çakmağı yakabilirsin. Hadi şimdi koş koş. Ya sen kalksana. Koş. Tamam. Gelsene. Ha doğru, tamam doğru tamam gel. Gel ben. De burası açılmamış hani. Çünkü burası oraya çıkıyor. Tamam gel. Gel. Neredesin? Sen niye konuşmuyorsun ya?
İşte.
Sanki ben çekiyorum videoyu. Gel hadi hadi.
<laughs> Ya iki saattir sen beni bir yere götürüyor.
Tamam <laughs> hadi hadi. Yani ben de o kadar usta değilim herhalde. Tamam şimdi burası açıldı. Bu kapıyı sen aç.
Tam geçelim.
Çünkü her yeri ben açtım. Hadi. Şimdi o sandık ne işe yarıyor?
Gel bir şey yok.
Ne?
Aa, göze dokunun petrolmüş bura. Evet çok iyi petrol yapmışlar.
Ben korkuyorum yalnız. Gel. Gel bir şey yok.
Tamam burası değil tamam.
Şimdi şu kapı. Neredesin?
Hep ben açıyorum sıra sende.
Yok ben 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 çıkmak istiyorum. Sen neredesin? Buradasın.
Arkadaşlar hadi onuncu dakikada bırakacağız ya. Hadi.
Tamam hadi gel. Hadi hadi gel.
Hadi gel ya.
Tamam.
Aç.
Ah, tamam hadi gel. Bu arada her an rush gelebilir, dikkat et.
Şu an dur.
Dolapları aç bu arada, altın falan geliyor. Bazen anahtar da çıkabiliyor.
Tamam. Ne oldu la?
Ömürcek, örüm, ömürcek ne ya? Örümcek geldi de kafama.
Tamam, burada bir şey yok, gel.
Ya sen her yeri açmadın ki. Anahtar çıkabiliyor.
Aa, korkulu yere geldik.
That's my girl.
Ağlayalım. Şu an ağlayabiliriz.
Şimdi çakmağını yak, çakmağını yak.
Ağlayabiliriz.
Her an jumpscare yiyebiliriz.
Benim çakmağım yok. Benim çakmağım yok.
Çakmağım var galiba.
Benim yok. Sen yak.
Ya ben korkuyorum. Tamam, ben şu an bakmadan ilerletiyorum kendimi. Bu ne lan? Sen niye çakmak almadın ki zaten?
Bir kişi alınca başka kişi alamıyor ya.
Ha. Gel buradan. İyi. İyi.
Geldim.
Gel. Heh. Lan lan.
Ben içeri girdim.
Bak. Şimdi burası, burası şirketi.
Ya bir yere saklan.
Buraya oynamak istemiyorum.
Saklan saklan.
Buraya oynamak istemiyorum. Evet. Şimdi şu kapıyı açtığım anda çok kötü. Evet. Şimdi başladı işte. Sen neredesin şu an? Sen niye gelmiyorsun? Evet, şu an jumpscare yiyeceğim. Ben eminim. Ee, bu arada şu an ben Rush'a öldüm.
Öldüm ben. Ben de taşı öldüm.
O da Rush'a öldü.
Hala arkadaşlar videoyu kapatıyoruz biz. Hadi bay bay.